Okul servisi peki size bir soru. Okul servislerinde servis kullananlara söylüyorum. Arkada mı oturuyordunuz, ortada mı oturuyordunuz, önde mi oturuyordunuz? Arka dediğim arka bölge değil bak. O en arka ile onun bir yönü falan farklıdır. Ben en arka dip cam köşesinde oturdum hep. Siz nerede oturdunuz? Orta. Furkiş. Sınıfta kaldın. Cam kenarı arkalar alfadır Johnny. <laughs> Yok lan. Ön orta. Erge tam bir örnek öğrenci. Nitekim İTÜ'de olması da bunu kanıtlıyor zaten. Bakalım. Abi bagaj vallahi. Şoför yanı. Şoför yanı olgunluğu gösterir. Şoför yanında oturanlar ileri görüşlüdür, öngörülüdür ve olgunlardır. En arka cam kenarı bizimkiler haylaz. Yavşak onlara. Ne yaptığı belli değil. Ortada oturanlar dengeli. Ortada oturanlar genelde ne çok önde duran ne arkada duran, ortada takılan, hani nabza göre şerbetçiler. Biz arkada oturduk, tümsekte yeminle öne gelirdik. Selam verip devam ederdik. <laughs> Lan, en arka sağ cam. Bir de oğlum sizin... Ya benim zamanımdaki servisler şunlardı. Yine döndük yıllar önceye. Okul servisi 90'lar. Hala vardır gerçi bunlardan da. Şimdi siz transitlerde falan klimalı klimalı mimilalı klimalı mlimalı klimalı mimilalı klimalı mimilalı asiktir klimalı klimalı mlimalı klimalı mlimalı. Heh, yazınca şey yaptım. Nerede bakayım ben size bizim servisleri bulayım. Okul servisi 90'lar yazdım. Çıkmadı. Okul servis aracı. Heh, işte baba. Bizim ömrümüz bununla geçti. Güzelliğine bak. Hatta bizim okulun önü mü lan burası? Değil herhalde. Çok benziyor ama. İşte o dediği oydu. Burada harbiden tümseye girdiğin zaman şurada oturan ben buradakinin kafasını öpüp geri oturuyordum. Doğru. Buna ben de bindim ya. Binmişsinizdir. Vardır bu. İstanbul'da bunların çoğu değişti tabii de. Köy dolmuşu bu. Hayır kardeşim. Bizde benim çocukluğumdaki dolmuşlarda şuydu. <laughs> Göstermek zorundayım. Bağdat Caddesi'ndeki <laughs> dolmuşlar, yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum. Yemin etmeyeyim lan ama yok ya, edeceğim ya. Bindim oğlum ben bunlara çok eskiden. Hayır göstermeyeceğim abi, bu olamaz ya. Bu bildiğin 50'li yıllar ama 50'li yıllar bu ya. Tamam arabaların modelleri öyle de o kadar süre sonra kullanmış olabilirler mi ya? Yanlış hatırlamıyorsam ben bunlara bindim. Taksiler falan böyleydi. Vallahi böyleydi ya. Ya dur anlarız. Bağdat Caddesi eski taksiler. 60'lar diyor. O zaman yanlış info vermeyeyim. Ama ben gerçekten bindiğimi hatırlıyorum. <laughs> Abi T-Rex gördün mü? Fazla senin. Bir dakika, bunu öğrenmenin bir yolu var. İbrahim Gönültaş. Bunu öğrenmemiz lazım. Bu çok önemli bir konu. Baba yayındayım da bir şey soracağım sana. Bu bizim Bağdat Caddesi'ndeki eski taksiler vardı ya, bu Chevrolet'ler falan dolmuşlar. Ben hiç binmiş miyimdir onlara? Nasıl zannetmem ya, ben bindiğimi hatırlıyorum. Hayal mi gördüm ben? Bu konuşmayı önceden de mi <laughs> sordum? Yaptım. Her şeyi unutuyorum ben. Yayında sordum. Baba sende B12 olabilir mi acaba? <laughs> B12 eksiği var mı sende ya? Yemin ediyorsun sordum. Tamam ben Bağdat Caddesi. Tamam sen şöyle bir hafızanı zorla. En son böyle kaç yılıdır bunların kaldırıldığı zamanlar? 90'lar değil midir? Değil midir? Çok küçüktüm zaten ben yani. Senin şey polisten kaçtığın bir şeyin vardı. Serçe miydi o? Ya ifşa etsem ne olur baba 50 yıl önce ya. <laughs> <laughs> Alıyorlarmış. Anadolu ha doğru tamam. Anadolular bunlardan sonra da vardı Anadolu'da. Muratlar falan. Demek ki ben hayal kurmuşum. Ben buna bindim gibi hatırlıyorum sanki tam Caddebostan Şaşkın Bakkal'ın oradan da yanlış hatırlıyorum. Ucu ucunaydı zaten. 28'den düş işte yaşımdan aşağı yukarı neyse tamam. İyi tamam hadi öpüyorum. Hadi bay bay. Babam diyor ki bu üçüncü soruşun diyor. Demek ki ara ara kafası geliyor. <laughs> Onu öyle sanıyorum herhalde, bilmiyorum. Bunu bir daha önce sordun diyor. Hatta sonrasında o söyleyince aklıma bir şey geldi. Bunun konusunu bir yayında yaptık. Sonra ben yine böyle mal gibi herhalde binmemişim dedim. Sonra biri chatten çıktı da sanki dedi ki bak bu linke tıkla, Bağdat Caddesi'nde bunların kaldırıldığı tarih var deyince ha bakın binmişim işte. Ben şizofren miyim acaba? Neyse arkadaşlar binmemişim demek. Daha iyi binmeysem zaten. Fulya binmiştir belki ama.